Anadolu Ajansı Atina temsilcisi Tevfik Durul'la Anadolu Ajansı Genel Yayın Yönetmeni Metin Mutanoğlu yaşananları T R T Haber yayınında anlattı.
Buraya son dönemdeki gelişmeler üzerine haber yapmak e, maksadıyla dün e, Atina'dan yola çıktık. Faşist sitenin haberini geçmeye başladılar. Pasaportumun fotoğrafını, kimlik sayfasının fotoğrafını gördüm. Biz burada akredite gazetecileri, bize MİT ajanı adaya geldiler. Ee, işte neden bunlara izin veriyoruz? Bu ajanların adamıza gelmesine izin veriyoruz. Gereken yapılsın, işte zaten bilgileri de burada. Kışkırtıcı ifadelerle hedef gösterdiler.
Tamamen gazetecilik sınırları içerisinde çalışan e, arkadaşlarımızı e, böyle bir devletin e, istihbarat aygıtının üyeleriymiş gibi lanse etmek e, ve e, bunu da e, devletin içerisinden birilerinin sağlamış olduğu pasaport fotoğrafıyla sunmak e, tam bir büyük skandaldır. Ve bu skandalın aydınlatılması e, konusu da Yunanistan makamlarının boynundadır. Yani bu e, arkadaşlarımızın orada herhangi bir şekilde e, bir saldırıya uğramamaları en büyük temennimizdir. Biz arkadaşlarımıza şunu söyledik, yani e, kalacaksınız ve orada çalışmalarınızı devam ettireceksiniz.